Evet sevgili izleyenler, TOKİ sahasındayız ve Bal Ligi karşılaşmaları dün itibariyle başladı. 2023-2024 sezonu 4. grupta yer alan Kütahya takımlarının ilk hafta karşılaşması Köy Hizmetleri Özel İdare Spor, Tavşanlı Spor'la karşılaşıyor. Maç öncesi birlikteyiz. Her iki takım da hazır ve bu maçla ilgili gerek görüntülerimiz gerek röportajlarımız olacak. Tavşanlı Spor, Tepecik Spor ve Köy Hizmetleri Özel İdare Spor'un yer aldığı 4. grup Bal Ligi karşılaşmaları İzmir gruplu bir grupta yer alıyorlar. Gerçekten çok güçlü bir grup. Tavşanlı Spor bu sene yine şampiyonluğu oynuyor. Yeni bir oluşum içerisinde girdiler. Yine keza Özel İdare Spor'da Bilal Üstbaşlı Köy Hizmetleri Özel İdare Spor'da ligde iyi sonuçlar almayı hedefliyor. İki takımın da müsabakası için buradayız. Röportajlarımız olacak dediğim gibi maç öncesi şimdi buradayız. Tekrar yine görüşmek üzere diyorum.